Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha yeşil sahaya indi. İzmir'de Göztepe'nin yeni stadını açan Erdoğan stattaki ilk golü de bakın nasıl attı. Kürsüde Cumhurbaşkanı, yeşil sahada gol kralı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yine tekniğini konuşturdu. Göztepe'nin yeni stadındaki ilk golü şık vuruşuyla attı. O anları sosyal medya hesabından da paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan İzmir programında Göztepe Gürsel Aksel Stadı'nın açılışını yaptı. Törenin ardından yeşil sahaya indi. Erdoğan'la eski milli futbolcu olan AK Parti İzmir Milletvekili Alpay Özalan da eşlik etti. Stadın zemininde de inceleme yapan Erdoğan bir de penaltı atışı yaptı. Alpay Özalan kaledeydi. Erdoğan kaleciyi ters köşeye gönderdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan o renkli anları sosyal medya hesabından "Durmak yok, gollere devam" diyerek paylaştı.